Ay şu anahtarımı cebimden çıkartayım bari. Ben gerçekten video çekmeyi unutmuşum yani. Işık görmüş tavşan gibi oluyorum şu anda ama gün ışığı gitmeden size bu videoyu çekmem gerekiyor. Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu cümleyi yine uzun zamandır kurmuyorsun be Gamze. Yine uzun zamandır kurmuyorsun. Yine buraları çok boşladın. Ee, ama gerçekten geçerli sebeplerim var. Üstümde üniforma var gördüğünüz gibi. Bunların hepsini açıklayacağım. Neden bu kadar uzun süre ara verdim? Bununla ilgili hiçbir fikrim yok. Ama asıl temel nedeni tabii ki de bir iş hayatına başlamış olmam. Ee, bir çalışma hayatına atılmış durumdayım. İşimden çok mutluyum. Yeni insanlar tanıdım. Bu arada hayatımdan birçok insan geldi, geçti. Gamze yine çalkantılı bir hayat yaşadı. Ama yeni insanlar tanıdım, yeni insanlar hayatıma aldım ve çok güzel bir şekilde de hem iş hayatım hem de arkadaş hayatım İstanbul'da kaldığı yerden devam ediyor. Tipim birazcık kaymış olabilir çünkü işten geldim ve bugün bu videoyu bu kamera kaydını açmama vesile olan bir takipçim var. Onu da sizinle paylaşacağım. Gerçekten sizden uzaklaştığımda, evet hayatımda şu an çok güzel şeyler oluyor. Gayet güzel ilerliyor, her şey tıkırında. Allah'ım bozmasın. Ama şöyle bir durum, bu arada odanın şekli falan değil. Ya hayatımda her şey değişti. <laughs> Hayatımda gerçekten son zamanlarda birçok şey değişti. Bunu odamın şekli de dahil. Ee, ama şunu söylemek istiyorum ki hayatımda her ne kadar bazı şeyler güzel ilerlese de burada olmamak, sizinle olmamak, sizin yeni yorumlarınızı görmemek, yeni içerikler üretmemek beni bir nebze yine eksik hissettiriyor. E Gamze bunca zamandır niye gelmedin o zaman, neden yoktun diyecek olursanız da yani gerçekten kendimi hazır, saçma başıma bak, ay bütün gün böyle gezdim. Gerçekten kendimi hazır hissedemediğim için, çünkü e, yoğun bir iş temposunda çalışıyorum. Evet, işimden çok mutluyum, memnunum. E, ama şöyle bir durum söz konusu, fiziksel olarak ve zihinsel olarak bu sürece bir alışma durumum söz konusuydu. Yani bundan kaynaklı olarak burada olamadım. Size bir şeyler üretemedim. Gün ışığı gidiyor. Allah kahretsin. Hemen cümlelerimi yetiştirmeliyim. <laughs> Kal yani ama bakın bu dertlerin hepsi hala baki yani. Gamze'nin gün ışığıyla, işte oda ışığıyla sorunları, problemleri bunlar hala hallolmuş değil. Bunlar kaldığımız yerden devam ediyor. Nerede çalışıyorsun diyecek olursanız şöyle kısa bir özet geçeyim size. Bir diş kliniğinde çalışıyorum şu anda hekim asistanı olarak. Çok sevdiğim bir bölümdür diş bölümü, bilenler bilir. Bu da formam bu arada, göstereyim size.
Çok tatlış. Böyle altım siyah. <laughs> Mükemmel gösterdim ya. Bu arada odanın şekli değişti. Ee, bu arka planı YouTube arka planı olarak kullanacağız. Manisa'daki evimizde çok güzel bir arka planımız vardı. Ama maalesef o Manisa'da kaldı. Ben onu duvara yapıştırdığım için onu getiremedim yani. Burada da güzel bir süsleme yapacağız. Güzel bir arka planı olacak. Odanın şu anki hali bence daha güzel oldu. En azından böyle cam önümde, gün ışığını önüme alabiliyorum. Yatağım burada köşede daha güzel konumlandı. Ortası hani açıldı diye düşünüyorum. Aynı zamanda arka planı da süslediğimde ki buralara ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bu arada uzun zamandır video çekmediğim için ne kadar çok konu var, farkında mısınız? Uzun zamandır burayı nasıl değerlendirsem diye düşünüyorum. Hani benim için hem manevi değeri yüksek bir şey olsun istiyorum. Yani bilmiyorum. Bir ara takipçilerimden şey istemek geldi içimden, böyle aklıma geldi daha doğrusu. İşte öncesi sonrası kilo verenlerin böyle bana kolajlarını gönderdiği, benim onları çerçevelediğim falan pişman, bu tarz şeyler geldi aklıma. Ama fikirleriniz varsa arka dekorasyona ait böyle kahverengi beyaz tonlarında bir süsleme düşünüyorum odama uyum açısından. Ama ne yapacağımı da hala bilmiyorum. Neyse. Ee, sonuç şu ki bir aydır hayatımda birileri girdi çıktı. Bu arada ben çok ciddi rahatsızlıklar atlattım. Böbreklerim çok kötü bir hale geldi. Son videomda da yine hastaydım. Yeni video başlangıcında da yine hastalığımdan bahsediyorum ama arkadaşlar taş düşürme, ayrıyetten böbrek ve idrar yolu e, bakteri olayıyla bayağı bir savaştım yani bir hafta kadar falan yattım. İşe yeni başlamışken, yeni adapte olmaya çalışırken bu tarz bir süreçle savaşmak beni birazcık yordu. Aynı zamanda geriletti. Ama Gamze yine yılmadı. Gamze yine bu zorluğu da atlattı. Çünkü Gamze hiçbir şey yıldıramaz. Diyeceğim o ki, diyeceğim bir şey daha var bu arada. Bir formam daha var. Onu da göstereyim size. Diğer formamın da üstü bu renk. Yani böyle taş rengi gibi bir renk. Şimdi ışıktan dolayı böyle çok anlaşılmıyor. Neyse. Şimdi söyleyeceğim şu ki bir iş hayatında olduğumdan dolayı tabii ki de Instagram'da günlük yaşantımda çok fazla aktif olamam. Ama bu YouTube'da aktif olmama engel değil. Instagram'da da elimden geldiğince olacağım. Artık bazı şeylerin düzenlerine oturduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda odamın şeklini yeni değiştirdiğim için böyle bir yenilenmiş gibi hissediyorum kendimi. Bir şeylere başlayabiliriz gibi hissediyorum. O yüzden kamera karşısına geçtim. Aynı zamanda kamera karşısına geçmeme vesile olan bir şey var. Böyle arada bir D M'lerimi okuyorum demiştim ya size. Bir takipçimden bana mesaj gelmiş ve bana şunları söylemiş. Aynı yer, farklı zamanlar. Bu arada kendisinden izin aldım. Öncelikle onu belirteyim. Ee, hani bu görselleri takipçilerimle paylaşabilir miyim? Bunun üzerine bir video çekebilir miyim diye izin aldım. Linç yemeyeyim o yüzden. Aynı yer, farklı zamanlar. Biz bunu beraber başardık Bebidigo'cum. Çok duyguluyum şu an. İlk fotoğrafta hiç yüzüm gülmüyor ama ikincisinde çok çok mutluyum demiş. İsterseniz birlikte izleyelim.
Inside this place is warm, Outside it starts to pour, coming down.
Ya. Ya yemin ediyorum var ya, bak duygulandım yine. Bu videoyu izlemek beni gerçekten Gamze video çekmelisin, dönmelisin hissiyatına kavuşturdu. Aynı zamanda inanılmaz mutlu oldum. Böyle yüzündeki o ilk videodaki yüzündeki o acı tebessümün ardından böyle kendine özgüvenli bir şekilde tekrardan gülümsemiş olman, bu çok güzel bir şey. Yani şu an cümle bile kuramıyorum. İzledim, tekrar duygulandım. Çok güzel bir şey. Ee, kendisini buradan kocaman öpüyorum. İsim vermeyeyim. İsmini belirtebilir miyim diye sormadım çünkü o yüzden risk almayalım. Ama o kendisini çok iyi biliyor. Seni buradan kocaman öpüyorum. Aynı zamanda da kutluyorum. Her zaman bu kanalda kendimize inanmamız gerektiğini savundum. Ee, sadece kilo konusunda değil, hayattaki tüm zorlukları aşabileceğimiz konusunda kendimize inanmamız, güvenmemiz ve önemli olan adım atmamız gerektiğini. Kurduğum cümleye bak ya. O kadar hastaya bakınca eve gelip video çekmek, buna alışacağız. Şunu demek istiyorum aslında, biraz ciddileşelim. Ee, sadece kilo vermek konusunda değil, hayattaki her zorluğu aşabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü aşılamayacak zorluğu e, hani yaşamayacağımızı düşünüyorum. Her şeyin altından kalkabilecek güçte olduğumuzu biliyorum. Kalktım, kalkmaya da devam ediyorum. Bunu siz de başarabilirsiniz. Bu gerek arkadaş ilişkileri olur, gerek güncel yaşantınızda başınıza gelmiş olan bir sorununuz, bir probleminiz olur. Ailevi yaşantınız olur, bir sınavınız olur ya da ne bileyim kilo probleminiz olur. Aşılamayacak şey yoktur bu hayatta. Önemli olan sizin ne kadar güçlü olduğunuzdur. Duygulanmayacağım. Ne kadar yılmadan bu yolda emin adımlarla devam etmek istediğinizdir önemli olan. Herkesin kendince bir hikayesi var. Kendince çizdiği, yazdığı ve oynadığı, tercih ettiği yollarla donattığı. Ben de kolay savaşlar vermiyorum. Manisa'dan bir anda İstanbul'a geldim. Burada bir çevre edinmeye çalıştım. Aynı zamanda sizi devam ettirmeye çalışıyorum ve bir iş hayatına atıldım. Hayatımda çok fazla yoğunluk var. Bu yoğunlukların hepsini aynı anda yürütmeye çalışıyorum. Bundan mutsuz muyum? Asla mutsuz değilim. Ama tabii ki mesela benim de yorulduğum zamanlar oluyor. Mesela bazen soruyordunuz ya bana, bu biraz sohbet videosu oldu. Bu arada tekrardan o videoyu bana gönderen kişiyi kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Siz de başarabiliriz. O konuyu kapatmış olmayalım. Bir es, es geçmeyelim yani. Siz de başarabilecek güçtesiniz. Bu arkadaşımız size çok büyük örnek olsun. Ben size örnek olayım. Her zaman kendinize inanın, güvenin. Bu konuda hemfikiriz. Bu konuyla ilgili motivasyon videoları da her zaman ben burada olduğum sürece gelmeye devam edecek. Bu arada ben video atmayalı bir buçuk ay olmuştur. İkinci aya doğru gidiyoruz. Bugün günlerden yirmi Haziran.
Bu videoyu hemen düzenleyip önümüzdeki yayın günlerimden birinde paylaşacağım. Benden görmek istediğiniz içerikleri aklıma geldikçe söylüyorum yani bir buçuk ayın üzerine video çekince benden görmek istediğiniz içerikleri lütfen aşağı yorumlar kısmına yazın. Instagram'da nasıl bir Gamze görmek istiyorsunuz? Gamze'nin nelerini görmek istiyorsunuz? Instagram'da takip edenler bunları da yazsın lütfen. Sizi çok özledim. Gerçekten sizinle iletişim halinde olmak bana güç veriyor, motivasyon veriyor. Hani diyorsunuz ya Gamze motivasyon videosuna ihtiyacımız var, bize video çek. Ya da herhangi bir videona ihtiyacımız var. Seni kamera karşısında görmek istiyoruz, seni izlemek istiyoruz diye. İnanın ki ben de burada olduğumda çok mutlu oluyorum. Bu kamera karşısında tek başımayken hiçbir ses olmuyor. Tek başıma kendi kendime konuşmuyorum evde. Ama burada size video çektiğim zaman kendimi çok iyi hissediyorum. Sizinle sohbet ediyorum. Yanımda olmanıza gerek kalmıyor. Ee, varlığınızı her zaman yanımda hissediyorum. Yorumlarda, Instagram'da, her türlü yani. Her şekilde hissediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varız. Beraber her şeyi başarabilecek güçteyiz. Böyle bir geri dönüş videosu tarzı bir şey olsun diye bu videoyu çektim. Aynı zamanda da motivasyon hikayesini paylaşmak istedim sizinle arkadaşımızın. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada bu ciddi sağlık sorunlarıyla savaşırken şunu fark ettim ki bir sürü plan kuruyoruz hayatta. Bir sürü yola koyulmaya çalışıyoruz. Plan üstüne plan yapıyoruz. İki saniye sonrasında başımıza ne geleceğini bilmeden. Öncelikle sağlığınızın kıymetini bilin. Şükredin. Derin bir nefes alın ve karşıda sizi bekleyen sorun her neyse onun için çabalamak için yola koyulun diyorum. Sizi çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videomuzda arayı fazla açmayacağım. Görüşmek dileğiyle.